Topluluğumuzla Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası arasında bankanın kurulduğu 1950 yılına dayanan köklü ve uzun soluklu bir ilişki bulunuyor. Kurucumuz merhum Vehbi Koç, TSKB'nin kurucu hissedarları ve yönetim kurulu üyeleri arasında yer alıyor. Bu itibarla da banka paydaşlarımız arasında özel bir yere sahip. Birçok önemli sanayi kuruluşunun TSKB'nin finansmanıyla faaliyete geçtiğini görüyoruz. Bütün bunlar o dönemde ekonomimizin kalkınmasına, büyümesine yönelik önemli ve destekleyici adımlar. Bu sebeple ben TSKB'yi aynen önümüzdeki yıl 100. yaşını kutlayacağımız Koç topluluğu gibi Cumhuriyetimizin iktisadi kalkınmasına kalıcı destek vermiş olan, değer üretmiş olan nadide kurumlardan biri olarak görüyorum. İlk iş ilişkimiz 1950'li yıllarda Arçelik'in buzdolabı fabrikasını kurduğumuz dönemde gerçekleşiyor. Bu projenin finansmanıyla. Bu çok önemli bir adım. Zira bugün Türkiye beyaz eşya sektöründe dünyanın ikinci büyük üretim merkezi. Eğer bugün bu konuma sahipsek işte 1950 yılındaki bu işbirliğinin sonucunda yola çıktığımız ilk fabrikamız gerçekten öncü ve yol açıcı bir özellik taşıyor. Zira devamında Arçelik'in diğer fabrikaları geldi, yardımcı sanayimizi destekledik. Bütün bunlar gerçekleşince de yabancı yatırımcılar da bu endüstride Türkiye'ye geldiler, yatırım yaptılar. Son döneme baktığımızda işbirliğimiz daha ziyade sürdürülebilirlik alanında, özellikle de yenilenebilir enerji konusunda öne çıkıyor. Sürdürülebilirlik kapsamında bankaların finansman gücü sebebiyle önemli bir dönüştürücü etkiye sahip olduklarını görüyoruz. TSKB'nin Dünya Bankası ve EBRD gibi kalkınma bankalarıyla köklü işbirlikleri sayesinde Avantajlı finansman imkanı yaratabilmesi bu konuda gerçekten önemli bir fayda sağlıyor. TSKB özel sermayeye sahip bir kalkınma bankası olarak gerçekten ayrıştırıcı bir konuma sahip. Ben bankanın bugüne kadar kuruluşlarımıza verdiği destek için teşekkür ediyorum ve başarılarının arttığı nice 75 yıllar diliyorum.